Gururla söyleyebileceğimiz bir bilgi, Samsun Türkiye'de Balıkesir'den sonra ikinci sıradadır.
19 Mayıs Üniversitesi Sağlık Topluluğu, Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde organ bağışı sempozyumu düzenledi.
Yaklaşık 30 bin tane insanımız var bekleyen, organ ve doku bekleyen. Maalesef her yılda sayı, nakil sayılarının artmasına karşın her yılda sayı artmakta.
Siz organlarınızı bağışlamakla insanların hayatına doğrudan olumlu yönde etki yapacak bir işlemi gerçekleştiriyorsunuz ki bu da insanlık için son derece önemli bir durumdur.
Yani az önceki sempozyumda da gördük zaten orada hani küçücük çocukların bile böyle yaşam savaşı verdiğini görünce gerçekten çok duygulandım. Zaten uzun zamandır da düşünüyordum. Tabii insanlara umut olmak çok güzel bir duygu. Umarım amacına ulaşır.
Organ bağışında farkındalık oluşturmak ve organ bağışı konusunda doğru bilgiler aktarmak için düzenlenen sempozyuma organ nakli uzmanları konuşmacı olarak katıldı.
Türkiye'deki en büyük sıkıntı şu, maalesef dünyada, özellikle ileri ülkelerde, Amerika gibi, İspanya gibi ülkelerde %90 iken beyin ölümü sonrası organ bağışına dönmesi ülkemizde %22'lerde. Tüm çaba bunu artırabilmek üstüne.
Sempozyumda konuşma yapan Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mustafa Bekir Selçuk, organ bağışının önemine vurgu yaparak 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin organ bağışı alma konusunda Türkiye'de ikinci sırada olduğunu söyledi.
Yılda 3000 tane böbrek nakli yapılmaktadır ülkemizde ve 2000 kişi yılda böbrek nakli beklerken hayatını kaybetmektedir. Samsun'da son 2 senede özellikle organ nakil koordinatörü Doktor Mehmet Kazak Bey'i burada tebrik ediyorum. Onun gece gündüz çalışmalarıyla gerek bağışçı yani donör sayımızda ve gerekse beyin ölümü sayımızda büyük bir artma olmuştur. Gururla söyleyebileceğimiz bir bilgi, Samsun Türkiye'de Balıkesir'den sonra ikinci sıradadır. Ve bu nedenle ben tekrar Mehmet Bey'i bu çabasından dolayı tebrik ediyorum.